Değerli öğrenciler, bu dersimizde örüntü ve süslemeler konusunu anlatacağım. Dersimize örüntülerle başlayalım. Şekil örüntülerinde şekiller belli bir kurala göre çizilmiştir. Bizden bu kurala göre sıradaki şekli bulmamız istenir. Örüntüde değişik çokgenler kullanılıyorsa burada kenar sayılarıyla ilgili bir ilişki vardır. Bu söylediklerimizi örneklerle anlatmaya çalışalım. Yukarıda verilen şekiller ile altlarındaki sayılar arasında belirli bir ilişki vardır. Aynı ilişkiye göre soru işareti yerine gelmesi gereken rakam kaçtır? Şekiller ve altlarındaki sayılar incelendiğinde sayıların verilen şekillerin oluşturulmasında kullanılan kenar sayısı olduğu görülür. Bu durumda soru işareti gelmesi gereken yere 9 gelmelidir. Yani burada 3 kenar var. 3 yazılmış. Burada 5 kenar var. 5 yazılmış. Burada 7 kenar var. 7 yazılmış. Öyleyse burada kaç tane kenar varsa o sayı gelmelidir. Bunları sayarsak 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kenar vardır. Burada gördüğünüz gibi 1, 2, 3 kenar vardır. Burada 1, 2, 3, 4, 5 kenar. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 kenar vardır. Bu örnekte yukarıda verilen şekiller ile altlarındaki sayılar arasında belirli bir ilişki vardır. Aynı ilişkiye göre soru işareti yerine gelmesi gereken rakam kaçtır?
Şekiller ve altlarındaki sayılar incelendiğinde sayıların verilen şekillerin oluşturulmasında kullanılan kare sayısı olduğu görünür. Bu durumda soru işareti gelmesi gereken yere 10 gelmelidir. Şimdi bu ilişkiyi göstermeye çalışalım. Burada bir kare var. Burada 1, 2, 3, 4 kare var. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kare var. Ve en son burada da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kare olmalıdır. Öyleyse cevap 10 olacak. Çokgenlerde süsleme. Şimdi çokgenlerde süsleme yapılırken bazı kurallar vardır. Onları anlatmaya çalışalım. Süsleme yapılırken çokgenler arasında boşluk kalmamalıdır. Süsleme yapılabilmesi için her bir köşede oluşan toplam açı 360 derece olmalıdır. Bir süslemede her köşedeki düzgün çokgensel bölgelerin kenar sayısına süslemenin kodu denir. Değişik düzgün çokgenler kullanılarak süsleme yapılabileceği gibi sadece tek tip düzgün çokgen kullanılarak da süsleme yapılabilir. Buradaki tek şart bir köşede oluşacak toplam açının 360 derece olmasıdır. Sadece düzgün çokgen kullanılarak, sadece düzgün altıgen kullanılarak bir süsleme yapabilir miyiz? Bunu inceleyelim. Önce düzgün çokgenin, düzgün altıgenin bir iç açısının ölçüsünü bulalım. Kenar sayısının 2 eksiğinin 180 katı bize iç açılar toplamını veriyordu. Altıgenin kenar sayısı 6 olduğundan 6'dan 2 çıkarıp 180 ile çarparsak iç açılar toplamını bulmuş oluruz. 6 eksi 2 4, 4 çarpı 180 720'dir. Öyleyse düzgün çokgenin iç açılar toplamı, yani düzgün altıgenimizin iç açılar toplamı 720'dir.
Düzgün altıgenin iç açılarının ölçüsü birbirine eşit olduğundan bir açıyı bulmak için iç açılar toplamını kenar sayısına böldüğümüz zaman, yani 720'yi 6'ya bölünce düzgün çokgenin bir iç açısını bulmuş oluruz. Sadece düzgün çokgen kullandığımızda her köşeye kaç tane altıgen geleceğini bulmak için 360'ı 120'ye, yani bir iç açıya böldüğümüz zaman 3 eder. O zaman her köşeye 3 adet altıgen gelmelidir. Bunu şekilde gösterelim. Şu anda her köşede 3 tane altıgen, düzgün altıgen oluyor. 1, 2, 3. Mesela burada 1, 2, 3 altıgen. Diyelim ki burada 1, 2, 3 altıgen. Burada 1, 2, 3 altıgen. Her köşede 3 tane altıgen olur ve her bir açı 120 derecedir. Sadece düzgün sekizgen kullanılarak bir süsleme yapabilir miyiz? Gerekli işlemler yapıldığında düzgün sekizgenin bir iç açısı 135 derece bulunur. Sadece düzgün sekizgen kullandığımızda her köşeye kaç tane sadece düzgün sekizgen kullandığımızda her köşeye kaç tane sekizgen geleceğini bulalım. Bir sekizgenin bir iç açısı, düzgün sekizgenin bir iç açısı 135 derece olduğundan 360'ı 135'e böldüğümüzde 2,6 çıkar. Bu sayı tam sayı olmadığından sadece düzgün sekizgen kullanılarak arada boşluk bırakmadan süsleme yapılamayacağı görülür. Yukarıdaki şekilde verilen süslemenin kodu nedir? Süslemenin kodu bir köşesinde bulunan çokgenlerin kenar sayısı olduğundan şekilden bir köşede 3 tane üçgen, 2 tane dörtgen olduğu görülür. Süslemenin kodu o zaman 3, 3, 3, 4, 4'tür. Şimdi verilen şeklinin bir köşesini alalım ve bu köşedeki çokgenlerin sayılarını bulmaya çalışalım. 1, 2, 3. 3 tane üçgen olduğundan 3, 3, 3 yazalım. Burada 1, 2 tane de dörtgen olduğundan 4,4 yazarız.
Şimdi bize verilen bu şekli incelediğimizde bir köşe etrafında oluşan açıların ölçülerini ve diğer bilgileri bulalım. Bu süslemede kullanılan çokgen eşkenar üçgendir. Evet, görmüş olduğunuz gibi her bir şekil birer eşkenar üçgendir. Eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 derecedir. Evet. Bir köşedeki çokgensel bölge sayısı 6'dır. Bunu gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu köşedeki çokgensel bölge sayısı 6'dır. Yani 6 tane üçgen var. Bir köşedeki her bir çokgenin kenar sayısı 3'tür. Örneğin burada işte 1, 2, 3. Aynı şekilde bu çokgenin kenar sayısı 1, 2, 3. Süslemenin kodu 3, 3, 3, 3, 3, 3. Yani 6 tane 3'tür. Çünkü bir köşede toplam 6 tane üçgen vardır. Süsleme yapılabilir mi? Evet. Çünkü bir köşede oluşan toplam açıların ölçüsü 360 derecedir. Şimdi buradaki bir köşede her bir açı 60 derece olduğundan 6 tane üçgen olduğundan 6 kere 60'tan 360 derece olur. Dolayısıyla süsleme yapılabilir. Şimdi başka bir örnekle aynı şeyi altıgen için yapalım. Çokgenimiz düzgün altıgen. Buradaki her bir çokgen düzgün altıgendir. Bir iç açısının ölçüsü 120 derecedir. Görmüş olduğunuz gibi çok düzgün çokgenin bir iç açısı 120 derecedir. Bir köşedeki çokgensel bölge sayısı 3'tür. Bunu gösterirsek 1, 2 ve 3 tane çokgensel bölge var. Bir köşedeki her bir çokgenin kenar sayısı 6'dır. Gösterelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Süsleme kodu 6, 6, 6'dır. Çünkü burada altıgen var, burada altıgen var, burada bir altıgen var. Süsleme yapılabilir mi? Evet, çünkü bir köşede oluşan toplam açı 360 derecedir. Bir altıgenin bir iç açısı 120 derece olduğundan 120 ile 3 çarptığım zaman buradaki bir köşede oluşan toplam açı 360 derece olur. Dolayısıyla süsleme yapılabilir. Verilen bu süslemenin kodunu bulalım. Şimdi süslemenin her bir köşesinde üçgen ve düzgün altıgen vardır. Bu durumda süslememizin kodu 6, 3, 6, 3'tür. Şimdi bir nokta seçtiğimiz zaman burada altıgen var. Bu 6 buradan gelir. Burada üçgen vardı. Bu 3 buradan gelir. Yine buradaki noktanın etrafında soldan sağa doğru gittiğimizde burada altıgen vardır. Bu 6 buradan gelir. Ve en son olarak da burada üçgen vardır. Bu üçgen de buradan gelir. Sonuç olarak diyebiliriz ki süsleme yapılabilmesi için her bir köşede oluşan açıların ölçüleri toplamı 360 derece olmalıdır. Bir süslemede her köşedeki düzgün çokgensel bölgelerin kenar sayısı süsleme kodunu verir.